Merhaba kasa. Bakalım ne varmış içinde. Bu kadar önemli.
Biliyordum. Senin bir işler karıştırdığını biliyordum.
Korkuttun. Ne yapıyorsun sen? Yakalatacaksın bizi.
Yakalan zaten. 3. sınıf dedektif ya. Ay ay hareketlere bak, tipe bak. Çabuk söyle bana, ne arıyorsun burada?
Şu an anlatamam. Özel.
Haklısın, bana söyleme zaten. Annene söyle. Rana!
Sen ne yapıyorsun? Şimdi ağzını açacağım ve bağırmayacaksın, tamam mı? Bakayım.
Pislik yapma.
Tamam. Sakin ol, sakin.
Artık bana anlatmak zorundasın. Başka çaren yok.
Gel buraya gel.
Bırak.
Kasanın şifresi annemin ölüm yıl dönümü. Ne kadar ironi.
Sen ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum. Öğreneceksin birazdan, tamam.
Şu an annenin kasasını karıştırıp bir şeyler çalıyorsun, farkındasın değil mi?
Tam olarak öyle bir şey yapmıyorum.
Ya sen neyin peşindesin? Bana da anlatacaksın.
Göreceksin şimdi.
Bunun peşindeyim.
Savaş! Savaş! Ya dur! Allah Allah. Söyle bana ne oluyor adam gibi. Ne var o kasette?
Bu işe karışmanı istemiyorum Nazlı senin.
Öyle bir dünya yok. O kasette ne olduğunu söyleyeceksin.
Ya seni ilgilendiren bir şey değil.
Bunu sen istedin Savaş Efendi. Sen madem insan gibi anlatmıyorsun, ben de kendim öğrenirim.
Ya niye vuruyorsun?
Hak ettin çünkü. Sen hak ettin bunu. Bir şey düzgünce söylemiyorsun ki. Her şey böyle kavga gürültü. Bakalım ne varmış kasette. Şansa bak, pili bitmiş.
İyi hadi ver, anlatacağım ver.
Hayır vermeyeceğim. Oyalıyorsun sen beni, anlat işte.
Ya anlatacağım ver.
Ya niye vereyim? İyi geç önümden. İçeride anlatırsın. Ben de kalacağım. Hadi geç.
Gel hadi. Beni de öldüren Yiğit değildi.
Yani?
Haluk'tu.
Ne? Neden yaptırsın ki böyle bir şey?
Anneme ceza kestiğini düşünüyorum.
Deli deli konuşma Savaş. Hadi ne biliyorsan anlat hepsini.
Bir şey bilmiyorum ama elindekine ihtiyacım var, onu biliyorum.
Bunun içinde ne var Savaş?
Önemli bir şey var. Çünkü Haluk'la biz bu yüzden kavga ettik. Çok önemli bir şey var bunun içinde.
Peki neden bana söylemedin? Sana yardım edeceğimi biliyorsun.
Evet ederdin ama işin içinde Haluk var. Ne olduğunu bilmiyoruz. İçinden ne çıkacak bilmiyoruz. Tehlikeli olabilir. O yüzden seni karıştırmak istemedim çok.
Abi, ben seninle İzmir'e kaçmaya kalkan kızım biliyorsun değil mi? O zaman da işin içinde Haluk vardı. Biz bunu dinledik mi dinlemedik. Kafamıza koyduğumuzu yaptık mı yaptık. Ne değişti şimdi? Tekme attığım için özür dilerim.
Sağ ol.
Benim aklıma ufacık bir şey takıldı da. Bu kasetin annenin odasında olduğunu nereden biliyordun?
Başka nerede olacak Nazlı?
Yani bu Haluk'la ilgili bir şey değil mi? Evet. Sen bunu o zaman Haluk'un çalışma odasında arayabilirdin. Sen yine bana bir şeyleri eksik anlatıyorsun ve ben anlamıyorum yani toparlayamıyorum. Bu durum kafam almıyor.
Tamam Nazlı, hadi ver onu. Çünkü ben oyun oynamıyorum ve acelem var. Hadi ver.
Savaş, bence sen çok tehlikeli bir oyun oynuyorsun ve bunun farkında bile değilsin. Hadi anlat her şeyi anlat, bekliyorum.
Levent anlattı her şeyi. Oldu mu? Her şeyi Levent'ten öğrendim. Oldu mu?
Levent'ten mi öğrendin?
Aynen öyle.
Ya bunların hepsi bir oyun. Senin bu eve gelmen, böyle davranıyor olman. Ya adam resmen seni kullanıyor, kendini kullandırtıyor musun ona?
Nazlı, insan yalnız kalınca sırtını birine yaslama ihtiyacı duyuyor.
Ben senin yanında olmaz mıyım ya? Ben sana yardım etmez miyim? Sen niye yalnızsın? Ben bunu sana hayatta vermem. Ya annenin başına bir şey gelirse? Adam seni kullanıyor.
Kullanıyorsa kullanıyor Nazlı. O insanların hepsi benim canımı yaktı Nazlı. Ben de onların canını yakacağım. O da bu kaset sayesinde olacak. Senin bu işe karışmanı istemiyorum, tamam mı? Oyun oynamıyorum çünkü. Hadi eyvallah.
Bence sen oyun oynuyorsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.